İnsanlar günler öncesinden bayram için yollara düşerken yollardaki yoğunluk ilk günde devam etti. Ramazan bayramında verilen tatili fırsat bilerek memleketlerinin yolunu tutan vatandaşlar yollarda büyük oranda yoğunluk oluşturdu. Özellikle Arife günü trafiğin durma noktasına geldiği Nevşehir'de bu yoğunluk ilk günde devam etti. Çevre yolu ve şehre bağlantı yollarında bu yoğunluklara rastlamak mümkün. Bu yoğunluğa bayramcılar da katılınca bölgedeki trafik akışında zaman zaman aksamalar da yaşandı.
Beynine soğuturmayı. El aşağıda diyor, aşağıda.